Verilen kare dik piramit ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi inceleyelim seçenekleri arkadaşlar. B C C E'ye eşittir diyor. Kare olduğuna göre taban kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bu bilgimiz doğru. E D E A'ya diktir diyor. Ee, şurasının doksan derece olduğunu söylüyor. Mümkün değil arkadaşlar. Burası doksan derece olamaz. Çünkü bakın burası doksan derece iken burası doksan derece olmaz. O yüzden bu bilgimiz yanlıştır. Diğer bilgilerin doğruluğunu görelim. D O cismin yüksekliğidir. Bu bilgi doğru. A B taban ayrıtıdır. Bu bilgi de doğru. O yüzden sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Taban alanı altmış dört santimetre kare, yan yüz yüksekliği beş santimetre olan kare dik piramit aşağıdakilerden hangisidir? Taban alanı altmış dört olan bir karenin bir taban kenarı sekiz olur arkadaşlar. Yan yüz yüksekliği de yandaki üçgenin yüksekliği olacaktır. O da beş olacağına göre sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Yukarıda açınımı verilen kare dik piramidin yüksekliği kaç santimetredir? Şimdi bu kare dik piramidi bir çizelim sevgili arkadaşlar. Tabanının bir kenarı on iki, yan yüz yüksekliği on. on iki burası altı altı paylaştı. Burası on olarak verilmiş. Bizden cisim yüksekliği isteniyor. Şimdi bunun tamamı on iki ise burası altı altı oldu. Burası dik. Şu üçgene baktığımda altı sekiz on üçgeninden burası sekiz. Cisim yüksekliği sekiz olacağından sorumuzun doğru yanıtı da C seçeneği olur. Kare dik piramit ile ilgili verilen ifadelerden hangileri her zaman doğrudur? Şimdi tek tek ifadeleri inceleyelim arkadaşlar. bir. Yan yüzleri alanları eşittir diyor. Şimdi bir kare dik piramit çizelim. Evet, yan yüzlerin hepsi birbirine eş üçgenlerden oluşacağı için alanları eşittir. Doğal olarak yan yüz yükseklikleri, yani şu uzunluklar birbirine eşit olur arkadaşlar. Yanal ayrıtları birbirine eş ikizkenar üçgenlerden oluşur demiştim. O yüzden yan ayrıtlarının boyları da birbirine eşit olacağından verilen maddelerin hepsi doğrudur. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.
Buna göre bu piramidin yüksekliği kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bir e, kare piramit söz konusu. Şöyle baktığımızda taban kenarı on, yan ayrıtları on üç. Piramidin yüksekliği isteniyor bizden. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi bu karenin köşegeni on kök iki, yarısı beş kök iki oldu. Burası beş kök iki yapar. Buraya H diyorum. Şurada Pisagor bağıntısından H'yi bulabilirim. H kare artı beş kök ikinin karesi eşittir on üçün karesi yaptı. H kare artı elli eşittir yüz altmış dokuz. H kare eşittir yüz altmış dokuz eksi elliden yüz on dokuz yapar. H de buradan kök yüz on dokuz olacaktır. O halde piramidin yüksekliği kök yüz on dokuz olacağından sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Şekilde D E F eşkenar üçgeni taban kabul eden piramit ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım arkadaşlar, D E F eşkenar üçgenini taban kabul ediyor. O zaman bunlar birbirine eşit. Bunlar da birbirine eşit. T E T F'ye eşittir demiş. Evet, T E ile T F yan ayrıtları birbirine eşittir. Doğru. B seçeneğine geldim. T F T D'den büyüktür diyor. Hayır, yan ayrıtları eşit dedik. Yani T E, T F, T D eşit. O yüzden bu yanlış. Diğerlerinin doğruluğunu görelim yine de sevgili arkadaşlar. E D D F'ye eşittir diyor. Zaten eşkenar üçgen piramitti. T D T E'ye eşittir. Evet, onu da T D ile T E'nin eşit olduğunu az önce ifade ettim. O halde sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Beyaz kartondan yapılmış bir kare dik piramidin dış yüzünün bir kısmı kırmızıya boyanıyor. Bu kare dik piramidin açınımı yapıldığında dış yüzü yukarıdaki gibi görünüyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu piramidin görünümlerinden biri olamaz? Şimdi arkadaşlar bu piramidi kapattığımızda şöyle gördüğünüz gibi bu ikisi yan yana geleceğinden iki tane yan çakışık olabilir. Şöyle olabilir yani. Şimdi bu tarafı kapattığımızda bir taraftan koyu, açık, koyu sıralaması gelecek. Koyu, açık, koyu sıralaması gelebilir. Burası da olabilir.
Burayı kapattığımızda bakın iki tane açık yüz yan yana gelebilir. Yanlarında iki tane koyu yüz olacak. Bakın iki tane açık yüz, yanlarında iki tane koyu yüz olabilir. Burası da olabilir. D seçeneğine baktığımda koyu açık koyu açık şekli gelmesini bekliyoruz. Bakalım öyle bir şeklimiz ee, görünmüyor arkadaşlar. Hani şurada sıralama varmış gibi koyu açık koyu açık, fakat bunun yönü ters. Yani şurası koyu açık koyu açık olmalıydı. O yüzden arkadaşlar D seçeneği olmaz. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Birbirine eş dört tane eşkenar üçgen ve bir kareden oluşan aşağıdaki şekillerden hangisi bir karedik piramidin açınımı olamaz? Şimdi A seçeneğinde arkadaşlar bu köşelerin hepsini üste doğru çıkardığımızda bir kare piramit elde ederiz. B seçeneğine geldiğimizde burayı burayla yapıştıracağız arkadaşlar. Bu iki kenarı birbiriyle, bu iki kenarı birbiriyle, bununla bunu, bununla da bunu yapıştırdığımızda yine bir kare piramit elde edebiliriz. D seçeneğine geldiğimde bununla bunu yapıştıracağız. Bununla bunu, bununla bunu, bununla burayı yapıştırdığımda yine bir kare piramit elde edebilirim. Fakat C seçeneğinde arkadaşlar şimdi bu ikisini yapıştırdık diyelim. Bu yüzeyi yukarıya doğru, yani aşağıdan yukarıya doğru kaldırdığımızda bu sefer şurası aşağıya doğru gidecektir. Burası yukarıya kalkacaktır. Bunlar aynı, yani bu tabanın aynı tarafında olduğu zaman burası farklı tarafında olacaktır. Kapalı bir şekil elde edemeyeceğiz. O yüzden sorumuzun doğru yanıtı C şekli, C seçeneğidir. Yüksekliğinin uzunluğu sekiz santimetre ve taban ayrıtlarının uzunluğu on iki santimetre olan karedik piramidin açınımı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir karedik piramitimiz var sevgili arkadaşlar. Yüksekliğinin uzunluğu sekiz, taban ayrıtları on iki. Cisim yüksekliği sekiz olarak verilmiş. Şimdi şurası altı, tabanın yarısı kadar. O zaman yan yüz yüksekliği altı, sekiz, ondan on oldu. Yani açınımını yaptığımda arkadaşlar şöyle bir şekil olacak. Taban ayrıtı on iki, yan yüz yüksekliği on. O halde doğru cevap C seçeneğidir.